Okey.
Evet Furkan, bugün son gün.
Evet.
Eğitim bitti. Neler hissediyorsun? Nasıl geçti? Nasıl geldin? Nasıl gidiyorsun?
Eğitim çok güzel geçti. Buraya gelirken başka bir telefoncunun aracılığıyla Mustafa Hoca'yı tanıdık. Sıfır bilgiyle geldim. Daha öncesinde hiç cihaz açmadım. Hiçbir bilgim yoktu. Çok şey öğrendim. Yani 15 gün kısa bir süre ama altyapı olarak çok hazırlıklı bir şekilde şu an oldum. Temel olarak yani.
Keyifli geçti.
Keyifli, eğlenceli geçiyor genel olarak.
Avometreyi falan tanımış mıydın?
Yani daha önce hiç ismini bilmediğim ölçü aleti mesela adını bilmiyordum.
Biliyor muydun?
Hani her şeyi öğrendim burada. Entegre söküp takmayı, kalıplama yapma, işte silikon, bu entegre sökme olsun, soket sökme takma. Yani bunları hiç daha önce hiç elime bile sürmemiştim. Daha aletlerini bile bilmiyordum. Onları öğrendik. Onları yapmaya başladık, pratik yaptık. Ölçüm yapmayı öğrendik. Onun haricinde beraber tamir
Beraber cihaz yaptık. Cihaz arıza, dün ön kamera açmayan bir cihaz vardı. Ona baktık beraber. Bugün de bir tane ışık geldi. Ekran. Artık ne yaptığımızı ben hiç konuştum mu, anlattım mı da artık burayı böyle yapıyoruz, şu şöyle oluyor falan daha anlatmadık. Direkt yaptım. Ha sen ne yaptın? İzleyip ne yaptığını öğrenmiş oldun. Ne yaptığımı görmüş oldun.
Artık anlıyoruz aynen. Siz yaptıkça biz görünce artık ne yapmaya çalıştığınızı da çözüyoruz. Anlaşılıyor artık. İlk başlarda çok karışık geliyordu. Çünkü sıfır bilgiyle geldim hani. Ama şu an ilk günle son günü hani karşılaştırdığım zaman bayağı bir gelişme oldu. Bayağı benim için bayağı bir gelişme oldu. Çünkü daha hayatım boyunca hiç avometre tutmamışım. Hani board nedir onu bilmiyordum. Şimdi yapıyoruz yani bir şeyler ufaktan başladık. Pratik yaptıkça ilerleyecek tabii.
Başladın zaten. Tabii. 15 günde kimse bir anda şak diye usta olmaz. Ama 15 günde büyük bir altyapı oluşturduğun zaman, sen bana bir şey sorduğun zaman ben burayı ölç dediğim zaman nasıl ölçeceğini biliyorsun.
Aynen.
Veya buradan müdahale et dediğim zaman nasıl müdahale edeceğini biliyorsun.
Temel.
Bu altyapıyı oluşturuyoruz. Yani aslında aramızda bir haberleşme protokolü oluşturmuş oluyoruz bir nevi.
Aynen öyle.
Yani lab diyoruz, sen leblebi anlamış oluyorsun.
Evet.
Burada bunları gördün. Gördün işte dersler bu şekilde geçiyor. Bugün iki öğrencimiz daha geldi. Bir dahaki pazartesi de nasipse onlar başlayacaklar. Bu pazartesi başlayacaklardı. Birinin iki uymadığı için ikisini bir alacağız. Bir de öteki gelirse az önceki 3 kişi olacaklar.
Gördün işte, ne umuyordun? Geldiğinde böyle geçeceğini umuyor muydun?
Yok. Yani sıkıcı, ben böyle şey çok kalabilen biri de değilim hani böyle kapalı alanda oturan. Ama gayet eğlenceli, güzeldi. Arada müzik falan açıp eğleniyoruz falan. Ya çok keyifli geçiyor dersler.
Gidiyor. Keyifli geçiyor. Boğulmadan.
Olmadı.
Bülent Baba da kafa dengi. Şimdi kafa dengi de olduğu zaman güzel oluyor dersler.
Evet.
Sağ olsun.
Eğlence olunca akılda kalıcılık da artıyor.
Ha, sen ne diyorsun Bülent Baba?
Evet hocam. Yani her şey çok güzel oluyor.
Güzel geçti.
Güzel geçti, eğlenceli geçti. Sağ olun. Vermiş olduğunuz bilgiler gerçekten parayla biçilemeyecek bir bilgilerdir. O yüzden Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden baba memnun olduk.
İnşallah bu şekilde beraber hep birlikte devam ederiz yani.
İnşallah baba bu şekilde zaten diyoruz yani, bir şeyde takıldığınız zaman arayın, sorun. Öğrenemediğiniz bir yer varsa söyleyin veya atlayın, gelin. Bunu biz bütün öğrencilere söylüyoruz. Bir yerde takıldıysan, müsaitsen atla gel, müsait değilsen ara. Ben müsait değilsem bir vakit belirliyoruz yine. Görüşüyoruz. Bu şekilde de yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Gördünüz az çok işte. Yaptınız da maşallah çabuk da kavradınız, helal olsun. Yani gerçekten çok uğraşmadım ben sizle. Hemen tekniği, püfü aldığınız gibi uygulamaya başladınız. Bugün en son ufak tefek de böyle bir cilalama yaptık. Takılacaksınız. Mecbur takılmadan olmaz. Ölçümde takılacaksınız. Bir şeyi yaptığınız zaman takılacaksınız. Bunlar normal.
Yaptıkça yerine oturuyor zaten.
Yaptıkça oturacak. Yani bunlar bir anda olmaz. Üzerine düştükçe. Bunların da reçetesini de verdik elimizden geldiği kadar. Ne yapmanız gerektiğini de biliyorsunuz artık. Yani gittiğiniz zaman. Ben de memnun oldum. Ayağınıza sağlık.
Siz de sağ olun hocam.
Güzel geçti cümlemizden. İzleyen arkadaşlar da sağ olsunlar. Bu da uğurlama videomuz işte, böyle çekiyoruz. Samimiyetle sana videodan önce şunu söyle bunu söyle diyen oldu mu?
Yok.
Yok. Neyse o. Kötüyse kötü, iyiyse iyi. Burada sıkıntı yok.
Evet. Zaten kötü olsa son gün videosu <laughs> çekmezdim. Burada olmazdım.
Çekmezdik yani.
Gayet keyifli, güzel geçti.
Olmazdı. Biri yazmış ya YouTube'da 15 günde Derya Deniz. Ama neler oluyor neler değil mi 15 günde?
Evet. 15 günde yani gerçekten ben bu kadar beklemiyordum hani kendimden.
Az gibi gözüküyor ama.
Artık hani adımları takip etmeyi öğreniyorsun arıza bulurken. Yani ben hayatımda hiç daha board tutmadım. Anakart nedir hiç bilmiyordum. Şimdi söküp takıyoruz.
Size ne dedik mesela ışıkta? Bak diyotu takacağız dedik. Diyot yanacak dedik. Yanarken bir video yapalım mı dedik Bülent Baba'ya da.
Evet.
Neyse dedik, var elimizde dedik. Diyotu taktık. Diyot ne yaptı? Puf. Sonra zaten neden yakacağını söylemiştik. Ne yaptık? Bir tane diyotu siz göresiniz diye yaktırdık. Işık diyotunu. Sonra ışık setinde arızalar vardı. Onları giderdik. Kapasitör gitmiş, entegre gitmiş. Onları dizdik. Bobinimizi dizdik. Diğer cihazdan nasıl alacağımızı, nasıl parçalanmadan taşıyacağımızı.